Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere TikTok'ta ben buna diyelim. Ben bu duvar kağıdını yapmak istiyorum. Ama yapacağımı bilmiyorum. Bilmiyorsanız gelin bu videoyu izleyin. Şurada canlı fotoğraf diyoruz. Burada APK yükleme bildirimi. Burada şimdi yükle diyoruz. Bunu bir yüklüyoruz arkadaşlar. Evet, yüklendi arkadaşlar. Şimdi şuradan aç diyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buradan şunu diyoruz. Bak, bir tane canlı fotoğraf yüklemiştik. Şuradan bir çıkalım arkadaşlar. Buradan çık çık. Evet. Buradan duvar kağıtlarından bir deneyelim. Olmayacak. Çünkü burada yok. Evet, burada yok. Neden? Çünkü bizim, evet arkadaşlar, yüklediğimiz bu uygulama boşuna değil. Şuradan diyelim. Burada biz canlı fotoğraf şey yapmıştık. Yükle demiştik galiba hatırladığıma göre. Buradan bunu diyoruz. Şöyle geri deyip canlı fotoğraf falan. Orada altta bir tane düğme var arkadaşlar. İşte ona basıyoruz. Yukarıdan şunu duvar kağıdı yap diyoruz. Ve sonuç. Şuradan. Evet. Ve sonuç bu arkadaşlar. Şuradakileri kaldırıp ben şunu da kaldırıyorum zaten. Şöyle buradakileri de kaldırıp hemen kaldırıp. Evet arkadaşlar, sonuç böyle çok güzel oldu. Telefonunuza çok güzel bir şey yakıştı. Bakın, çok yakıştı. Bu da olmuyor ben. Ben de olmuyor ama belki sizde olabilir arkadaşlar. Videomuz böyleydi. Böyle bir gıf yaptık. Umarım beğenmiştirsiniz. Yani bir tek bunda olmuyor. İstediğiniz gibi. Ama istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Ama ses çıkmıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ve videoyu kapatıyorum. Umarım beğenmişsiniz. Kanalıma abone olup videoya da like atarsanız teşekkür ederim. Görüşürüz.